Merhaba arkadaşlar, Adem kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Alper'in dedikodusunu yapacağız. Tam buradaki linkte benimkini de yapmıştık.
Evet.
Mükemmel, mükemmel format. Kız, kızmaca gücenmece yok.
Efsane. Ama baştan şunu söylemek istiyorum.
Yok tabii canım.
Evet.
Alper'i çok sevdiğim için ben dedikodusunu yapamayacağım. Kendinize iyi bakın kardeşim.
Ya bırak Fırat ya.
Hadi görüşürüz. Bu arada evet dedin, sonra ne olacak göreceğiz.
Dedim.
Bu arada Alper yanda bizi görüyor ve duyuyor. Biz Alper'i ne görüyoruz ne duyuyoruz.
Ne duyuyoruz? Onun için rahat rahat, geniş
O yüzden rahat rahat.
Arkasından konuşuyoruz yani.
geniş.
Arkasından konuşuyoruz ya. Gıybet yapıyoruz.
Yapıştır birin, yapıştır birinci soruyu hemen.
Öyle mi?
Yapıştır ya.
Tamam Alper, sen de el salla kameraya.
Sallıyorum şu anda.
Alper'in nokta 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 huyunu acilen değiştirmesi lazım. Bu arada sorular biraz benziyor. Ee, herkes aynı şey olsun diye.
Evet.
Alper'in nokta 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 huyunu acilen değiştirmesi lazım.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hiç öyle bir huyum yok.
Beleşçilik huyunu değiştir ya.
Beleşçilik.
Bu kadar beleşçi olur mu bir adam ya?
<laughs> Yürü git ya.
Dedi Fırat Sobutay.
Ne oluyor kardeş?
<laughs> yanlış yanlış yere.
Söyleyen adama bak.
Bana değil oğlum.
<laughs> Ya yanlış anlamış. <laughs> Evet, yanlış anlamış.
Alper'e. Format iç, format değişmeye başladı.
<laughs>
Birbirimize gömeceksek haberimiz olsun.
Tamam tamam. Neyse ee?
Beleş. Aşırı beleşçi.
Ne seviyor mesela? Neyi seviyor?
Beleş her şey.
Yemek.
Her şey.
Mezar bulsa girer mi diyorsun yani?
Mesela. Örnek ver ya. Yemek mi mesela?
Yer.
Yer.
Yer. Üf.
Hmm.
Hiç. Cırcır olur yine yer.
<laughs> O kadar. Sen ne diyorsun?
Ya bilmiyorum açıkçası, hani Alper'in en çok benim gözüme batan ve değiştirmesi gereken bir huyu var mı yok ama beleşçi Fırat diyorsa doğrudur ya.
Yok.
Evet, vazgeç beleşçilikten Alper'cim ya.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Alper abi her şeyden prim yapabiliyor. Bak mesela.
Ben diyecektim ağır olur dedim. <laughs>
Yok ya abi, abi dedikodu yapıyoruz ya.
Prim ya.
Primci. Primci ya.
Aşırı ya.
Ya atıyorum İzzet'le video çekiyoruz, bitti. Direkt story'e İzzet yapıştırıyor. Atıyorum bir konuk geldi, çat diye yapıştırıyor.
Uçan sinekten adam prim ya.
Kardeş ya. Ama ya güzel yapıyor.
Ben onu ama bunu takdire çeviriyor. Takdir ediyorsun çünkü.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bükemediğin eli öpme muhabbetini.
Sen sen yapamazsın, ben yapamam. Adam çünkü eski Vine'cı.
Yapamayız.
O Vine hangisiydi?
Bence. Ee, şimdi uygulama oldu ya.
Kapanan, kapanan, kapanan.
Fotoğraf falan kapandı etti bir şey oldu oradan.
Neyse. Evet, e, Alper diyeceğim bir şey varsa de. Var mı diyeceğim bir şey?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Be, ya beleşçilik bence benim hayatımda yok. Hiç de olmadı. Ama de, yani <laughs> şey olduğu zaman, denk geldiği zaman seviniyorsun tabii, beleş bir şey geldiği zaman. Bu sırf bunu gören Fırat böyle abartıyor. Hiç bakmayın arkadaşlar. Prim konusunda da atıyorum İzzet'te bir şey çekiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu senin konuşma alanın değil. Bitti mi? Bit, bitti mi?
Bitmedi. Dur bitmedi ya. Mesela İzzet'te bir video çekiyoruz. İzzet'i sevdiğim için bir fotoğraf atıyorum. Bunlar prim diyor yani. Hiç öyle alakası yok yani. Neyse hadi öyle olsun. Benim bitti. Haber ver Arif.
Bitti mi?
Onu.
Tamam, bitmediyse bitirelim.
Yani.
Evet Alper çok konuştun.
Neyse abi.
Çok konuştun bence.
Evet.
Burada senin de konuşman değil. Bu bir de biz dedikodu yapıyoruz.
<laughs>
Alper'in nesi ya da neresi gerçekten çirkin?
Bacakları ya.
Ya.
Ben taktım arkadaş.
Niye? <laughs> Niye bacağı taktın?
Makan yok. Kalın. Vücuduna göre kalın. Çünkü neden? Yakışıklı çocuk, şey çocuk falan.
Yani.
Abi kardeşim uzaktan yürüdü mü? Geliyor şöyle şöyle yani.
Hani bak ben de her yer kilolu.
Alper'de orantısız diyorsun.
Anladın mı? Orantısız yani.
Sen ne diyorsun? Ben çok şaşıracağım bir şey söyleyeceğim çünkü.
Valla bir yeri çirkin değil de sakalları kesince böyle bir şey olmuyor mu yani?
Çocuk.
Bir tuhaf geçen kesmişti, ben bir
Evet evet.
Olabilir.
tuhafladım yani.
Doğru söylüyorsun.
Olabilir. Sakal herkes de öyle ama. Şimdi korumak gibi olmasın Alper, herkes de öyle.
Ben kestim bir ay Ninja Kaplumbağa gibiydim.
<laughs> Evet, kesmiyor bir daha. Öyle bir şey söyleyeceğim ki inanmayacaksınız benden duyduğunuzda bunu. Bence burun abi.
Burun mu?
Bak dikkat et, adamın suratı gerçekten çok düzgün bir fizik, çok düzgün bir...
Saçları deseydim kel olduğun için diyecekti.
Ha, ha, hayır. Abi bak.
Yani anladın mı? Valla bu format birbirimize dönüyor.
Bak burun çirkin değil ama burun o güzel surata yakışmıyor. Burun çirkin değil. Ama o surata...
Bence o bütünü tamamlıyor.
Hayır abi, Alper'e tam ne gerekiyor biliyor musun? Şu var ya şu. Şu ya.
Stefani burnu.
Ha, Stefani burnu. Ha, jön, jön çocuk olacak ya bu.
<laughs> Hani bu... Ben merak ettim ya, birazdan gelince bir dikkat edelim
<laughs>
Ge- bak
böyle.
Tamam.
gelince böyle yap diyeceksin ki olmuş diyeceksin ya.
Böyle bir kaldıralım olmazsa böyle.
Bak dikkat et.
Eyvallah. Tamam. Doğrudur.
Devam edelim mi efendim?
Devam.
Alper'in nesiyle en çok dalga geçiyorsun? Biz primciyle geçiyoruz yani şu an.
Primci ya. Ben onu diyecektim, yemin ederim ben primcilik diyecektim. Aşırı derecede dalga geçiyoruz ya.
Evet ama başka bir şey söyleyeyim. Bunu söyledik zaten. Ha, bu nedir ya?
Kafa sallama.
Bu nedir ya?
Abi şey bak şimdi e, oyunculukta da böyle rol yarattığında bir rolde bir türük bulursun, tamam mı? Hani o tamam geç.
Nerük?
Yani bir hareket bulursun.
Anlamadım ki.
Türük.
Mantar mı ne o?
Türük ne lan?
Ha, mantar türü. Ondan sonra yani bu şeydir hani o karakterin böyle bariz şeyleri
Türk mantar.
Ha, eyvallah.
hareketlerindendir. Alper de kendini ona yapıştırdı ama yaratmaya çalıştı.
Yaratmaya çalıştı.
Boynu fıtık oldu. Yani şöyle yapsa fıtık geçecek, şu fıtığı attırdı.
Sürdürülebilir bir hareket değil.
Anladın mı?
Ben de en çok bunu dalga geçebilirim ya.
Ben de abi şu. Geçiyorum da artık videolarda yani.
Evet, aynen öyle. Devam edelim. Bir, daha bir şey diyecek misiniz?
Hı? Ya.
Yani düşünsek
Ay.
Ya ben bu arada bir şey söyleyeceğim.
çıkarırız da bir şeyler.
Ben zamanla bu arada her şeyi düşündüm ya.
Bak ben Alper'in şeyiyle bak bak.
Aklı, söyle sen söyle. Lütfen. Lütfen sen söyle.
Şey oluyor bazen. Ya mesela uyguna bir tişört aldı ya da bir şey buldu uygun ya da işte başka bir şey oldu falan.
Lütfen sen
Sessizce böyle geliyor böyle anlatıyor. Abi yani diyor böyle böyle çok iyi. Yani seviyorum o, o yönünü ama onunla dalga geçiyorum yani.
Dalga geçiyorsun. Benim en çok dalga geç- geçtiğim şey ki bu çok normal, hepimizin başına gelmiştir. İlk videolarındaki o suskun puskun hali.
Abi hiç ya.
Evladım ya. Girmeye çalışıyor, girmiyor böyle ama şimdi açıldı.
Kalıyor. Açıldı.
Evet.
Şimdi durduramadık.
Evet. Biraz fazla mı oldu? <laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs>
Alper süpersin, devam et böyle. Bir şey diyecek misin? Deme, boş ver ya.
Yok bir şey demeyeceğim, size hak veriyorum zaten.
Deme, boş ver ya.
Devam.
Diyor bir şey.
Devam.
Diyor bir şey.
Devam.
Demiyor.
Devam. Boş ver. Arkadan geldi iş yani.
Alper'in kendine acilen bir nokta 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 alması lazım. Lütfen ben bunu önce cevaplayabilir miyim?
Tabii ki.
İnternette bak şeyler satılıyor biliyorsunuz. Biz hani daha önce kullandık ya böyle saçımıza böyle bir şöyle bir şey sürdük.
Hmm. Topik.
Topik gibi e, saç oldu.
Ha.
Babacan, bunların sakal olanları var. Çıkmıyorsa illa da zorlayacaksan sakal yapıcı bir şey al ya. Ya da kes. Ya kes ya olsun.
Abi ben de şununla gireceğim.
Badem yağı da iyi geliyormuş.
Badem ya. Yap bir şey ya. Baba bak buranda fazla var. Şurasında fazla var.
Al koy.
Al buraya yapıştır. E yap yap.
Kardeş bir de belki biraz özel ama. Acilen bir hazır peçete alman lazım. Ya o burnu bir temizle ya. Ben Tata'nın bekçisi değilim be kardeşim. Ben o burun Tata'nın bekçisi değilim.
Ama üretiyor ya. Üretiyor.
Üretim merkezi.
Herkesin be- yani şeyi var ya.
Demek ki o burunda bir
Biz burada video üretiyoruz.
Bünyesi, bünyesi var ya.
falso var dediğin gibi.
Herkesin herkesin bünyesi farklı ya.
Biz video üretiyoruz. Adam da tatak üretiyor ya. Bir tane peçete al koy cebine ya.
Herkesin bünyesi farklı.
Alper için peçete taşıyorum yanımda videolardan önce ya. Hani kardeşim al bir temizle diye.
Ha.
Serdar sen ne diyorsun?
Görüşeceğiz Fırat.
Serdar koptu.
Bir araba alsın ya kendine. Bisikletle geliyor Beşiktaş'ta.
O.
<laughs>
<laughs> Bisiklet satsa araba alır yani.
Doğru söylüyor.
Doğru, o bisiklet satsa ikinci el bir şey alır herhalde.
Şahin, Şahin net alır
Kesin alır ya.
Net alır.
mesela.
Evet Alper duydun bizi. Bence bizi dinle kardeşlerine. Bunları bir değerlendir. Ee,
Fırat görüşeceğiz seninle. Ya özellikle o benim tatağıma gözünü diktin ya, bir şey demiyorum.
biz artık duymaya başladık. Alper bu kadar bağırma. Tatak gibi bir şey söyledi ama normal
Tamam.
Evet ben onu biliyorum.
duymuyoruz. Biraz kızdı galiba.
Tatak nedir ya?
Tatak ne ya? Neyse. Tatak, tatam, tata tat. Neyse.
Tak.
<laughs> Ee, son soruya devam ediyorum. Alper bir hayvan olsa hangi hayvan olurdu? Ya zor soru.
Do.
So ha?
Rende hayvanı.
Ne hayvanı?
Rende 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 hayır.
<laughs> Rende hayvanı vardır herhalde öyle bir hayvan.
Yoktur be.
Yok abi ya.
Rende balığı falan kesin vardır ya.
Rende balığı mı diyorsun sen?
Rende kuşu.
Ben öyle düşünme. İsim şey yapma ya. Yani karakter olarak hayvan olsa hangi hayvan olurdu?
Okey okey yok yok şaka yaptım.
Ee...
Hmm.
Hmm.
Bir Golden Retriever havası var ya.
Tavşan olurdu ya.
Ha?
Tavşan mı diyorsun?
Tavşan olur ya.
Niye tavşan?
Tipi tavşana benziyor böyle. Bir tavşanlık var Alper'de. Bence <laughs> doğru söylüyor.
Golden'a benziyor abi. Ben şu an düşündüm de.
Golden ne ya?
Golden Retriever'a benziyor.
Niye abi?
<laughs> Ne bileyim var öyle bir şey yani.
Ben tavşan diyorum.
Güzellik anlamında diyorum.
Abi ben bir şey söyleyeceğim, çok ayıp olacak ya. Çünkü kendime de aynı şey söylerdim.
Söyle.
Sirk maymunu.
Kanka o sensin şimdi.
Ama o, ben de oyum ama. Ben de o alırdım.
Bak Alper goril olabilir. Hani ağır bir.
Ama ben de sirk maymunu olurdum.
Bak Alper biraz Alper biraz daha ağır senden.
Alper'le beraber. İyi de anlaşırdım yani.
O yönden.
O zaman şey.
Yani maymun familyasından bir şey olsa da ağır bir şey olur bence hani.
Olabilir.
Lemur falan.
Lemur.
Ha?
O da aynı çok.
Lemur.
Yok ya, sirk, ben sirk maymunu diyorum ya.
<laughs> Adam ısrarcı.
Sirk maymunu dedin zaten.
Adam ısrarcı maymunda.
Alperciğim, son olarak demek istediğin bir şeyler var mı?
So ya da gelsin burada desin ya.
Gelsin burada anlatsın ya.
Gel ya.
Gel.
Aynen aynen gel burada da gel.
Aynen yanınıza geliyorum şimdi, siz, siz bekleyin.
Rente de rente rente rende de rende de rende de rende de rende de
Rende rende de rende de rende.
Açayım şurayı.
Şey mi? Rende de rende de rende de rende de rende de rende de.
rende de rende de.
Bu sinirli geldi yalnız bak ha.
Bak var mı tatak?
Hatayla geldi.
Bak. Bak.
Hatayla.
He oldu mu?
Temizleyip geldik.
Var mı?
<laughs>
Al bak burnum böyle. Bu mu? Bu mu? İstediğiniz burun bu mu?
Abi yapsana.
Şerefsizim sol köşede var.
Bir yapsana.
Allah aşkına.
Sol köşede var.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Aldı. Şerefsizim aldı küçük verdi.
Öyle bir şey yok.
Bak bir şey, şunu bir şöyle yapsana be.
Ya yalan söyleme ya. Bak.
Bak.
Bak, heh. Oraya
Yapma yapma, patak
Yapma yapma.
yap, oraya.
patak çıkıyor, yapma.
Patak çıkıyor.
İyi de yan görmesi.
<laughs> Solda sağ bu, bu tarafta
Ha, yan gör. Böyle yap, yap
Zaten
patak çıkıyor.
bir.
patak ne ya?
Ya yap bir.
Ya
Lan o.
Yap bir.
Sümük var.
Arkadaşlar iyi, diye, iyi diyenler yorum atsın. Bence böyle.
saçmalama ya. Ama ben de hani tamam çok memnun değilim de burnumdan.
Ha.
Ama şu değil yani, kesinlikle o hokka burun değil.
Bence burnu okey. Ama bu
Peki kendini alman lazım.
Bacaklarımdan ne istiyorsun? sekiz videodur yeter, zayıflayacağım, şey diyete gireceğim ya.
<laughs>
Ne alman lazım kendin peki?
Bir şey almam lazım değil bence yani.
<laughs> Sakal sakal.
Hani ya sakala ne var sakın, sen ben senin saçınla dalga geçiyor muyum?
Geçiyorsun.
Doğru geçiyorum.
En son videoda böyle böyle yapıyordun abi. Melih'in çekeyim böyle böyle yapıyor.
<laughs> Doğru.
Evet.
Ama böyle
Hayvan olsa hangi hayvan olurdun peki?
hayvan olsam bence sincap olurdum.
Sincap olurdum, doğru.
Ben yaklaşmışım.
Sincap da olurmuş,
Tavşan,
Evet, aynen.
sincap da olurmuş.
ben tavşanla yaklaşmışım.
Doğru. Sincap
Evet,
Sen
güzelmiş ya.
evet, evet.
Sincap.
sincap olurdu güzel.
Sirkman biraz fazla ağır oldu.
Evet, o biraz ağır ve bence ya şey olmadı yani. Oturmadı bana.
Oturmadı, bana oturdu o.
Me Melih o ya.
Evet,
Sirk maymunu Melih.
Evet, aynen.
Ben de onu
evet, evet.
Ben, ben de öyle.
söyledim kardeşim.
Evet.
Seni çok seviyoruz.
Başka sinirlendiğim şeyler vardı, şu an unuttum.
Neyse. <laughs> Soruları tekrar şey yapayım istiyorsan.
Yok yapma, video sırasında izler hatırlarım.
Peki, tamam o zaman.
Sinirlendirtme beni şimdi akşam akşam.
Tamam. Ama iyiyiz. Değil mi?
Tabii canım.
Hı.
Sıkıntı yok.
<laughs> Rengi atmış ama.
Alper.
Hı.
Boyun.
Şuna da yani benim yapıştı.
Bizden bir prim yapsana şu an bir.
Yapacağım ya bak.
<laughs>
Şş, dur prim primse ya prim. Gel hikaye, bu dörtlüyü toplamışım. Bak dur.
Instagram için.
Şuradan bir şey açıldı.
Sen onu yaparsın video sonunda. Arkadaşlar biz videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Alper bunu çekerken. Ee, bu formatın devam etmesini istiyorsanız like edin ki aramız açılmadan bunu yapmaya devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>